Sevgili dostlar, bu videoda da öğretim stratejilerimizin diğer başlığı olan araştırma inceleme yolunu konuşacağız. Sunuş ve buluşu konuştuk. Zaten üç tane e, stratejimiz var. Sunuş, buluş ve araştırma inceleme. Bunu da konuşup bir genel karşılaştırma yapacağız e, öğretim stratejileriyle ilgili. Bu konu başlığımız da böylelikle bitmiş olacak. Kim geliştirmiş? John Dewey geliştiriyor sevgili arkadaşlar. Unutmayın, önemlidir. Şöyle bir genelleme artık yapabiliriz diye düşünüyorum. Hem program geliştirme bilginizden hem bugüne bu ana kadar konuştuklarımızdan hareketle. Eğer ki işin içerisinde John Dewey varsa orada ne vardır? Pragmatizm vardır sevgili dostlar. Birinci kuralımız bu, asla unutmayacaksınız. <clears throat> Çünkü pragmatizmin kurucusu John Dewey. Aynı şekilde İlerlemeci eğitim felsefesi vardır sevgili dostlarım. Önemlidir, dikkat edin. Aynı şekilde yeniden kurmacı eğitim felsefesi vardır. Hatta buradan hareketle neyi de söyleyeceğiz? Yapılandırmacı anlayış ön plana ne yapar? Çıkar. Buna benzer ifadeleri nerede de kullanmıştık sevgili dostlar? Proje temelli öğrenmede de kullanmıştık. Orada da John Dewey'i ön plana çıkarıyorduk hatırlar iseniz. Zaten araştırma inceleme yolu da proje temelli öğrenme sürecinde kullanılan öğretim stratejisidir. Yani birbirini bütünleyen şeylerden, ögelerden oluşur. Buna çok dikkat etmenizde fayda var. Unutulmasın. Şimdi nasıl bir süreç işleniyor ya da nasıl bir süreç izleniyor araştırma inceleme yolunda hemen çözümleyelim. Neyden bahsedeceğiz öncelikle? Bir problem durumunun var olması gerekiyor sevgili arkadaşım. Her zaman için öğrencilere bir problem durumu vereceğiz ya da bir problem neyi? Senaryosu vermemiz gerekiyor. Bu problem durumu ya da bu problem senaryosuna öğrencilerimiz bilimsel düşünme basamaklarını kullanarak, dikkat ediniz, bilimsel düşünme basamaklarını kullanarak ne yapacaklar? Özgün çözümler üretecekler sevgili dostlarım. Özgün çözümler üretecekler. Şimdi buradaki temel dinamik tamamen bunun üzerine kurgulu. Aslında bu tablo size kısmi olarak projeyi hatırlatıyor olabilir. Orada da aynı şeyi söylemiştik. Bilimsel düşünme basamakları vardı. Özgün çözüm vardı. Raporlaştırma, ürün ve sunum vardı hatırlarsanız. Aslında araştırma inceleme yolu problem, e, özür dilerim, proje temelli öğrenmenin çözüm üretme kısmını ne yapıyor bize? Oluşturuyor diyebiliriz. Şimdi burada hemen yine bir hatırlatmakta fayda var, unutulmasın. Bilimsel düşünme basamaklarımız nelerdi? Ondan bir hatırlatalım sevgili arkadaşım. Önce neyden bahsediyorduk? Problemin fark edilmesi, değil mi? Problemin fark edilmesi basamağı bizim için neydi? Önemli bir yerde dururdu. Burada neyden yararlanabilir demiştik? Gazeteler, video, değil mi? Bu gibi araçlardan yararlanarak öğrenciler o fark, öğrenciler üzerinde öğretmenlerimiz o farkındalığı ne yapabilirdi? Ula, e, oluşturabilirdi. Sonrasında problemi tanımlamaktan bahsediyoruz sevgili arkadaşım.
Problemi ne yapacaklar? Tanımlayacaklar. Hatta burada şu ayrıntıyı da söylemiştik, hatırlayın lütfen. Genelde problemi tanımlama sürecinde beş N bir K soruları kullanılır. beş N bir K sorularıyla problem daha net bir şekilde anlamlandırılır. Sonra problemle ilgili ne üretme sevgili arkadaşım? Hipotez oluşturma süreci. Hipotezlerin ne yapılması? Oluşturulması. Unutmuyorsunuz. Önemli kurallardan bir tanesi. Sonra veri toplanması sevgili arkadaşım, problemle ilgili, hipotezlerle ilgili verilerin toplanması. Sonra verilerin analizi, hipotezin test edilmesi, verilerin analizi, hipotezlerin test edilmesi ve en son raddede, en son aşamada sevgili arkadaşım ne yapılması? Değerlendirilip bir çözüme erişilmesi. Hipotezlerin test edilmesi, değerlendirme ve çözüm üretme basamaklarından oluştuğunu lütfen ne yapma? Unutma genel çerçevede. Hemen şunu da yazalım. Değerlendirme, çözüm üretme. Bunlar bizim bilimsel süreç becerilerimiz ya da bilimsel düşünme basamaklarımız. Aynı süreç projede de vardı. Aynı süreci bir sonraki videomuzda problem çözme yönteminde de konuşacağız sevgili arkadaşlar. Orada tekrardan yazma gereği duymaz, duymayız muhtemelen. Aynı şeyleri tekrar tekrar konuşmaya gerek yok. Problem durumunun niteliklerini de yine projede vermiştim, sözel olarak hatırlatayım sevgili arkadaşlarım. Kazanıma uygun olacak, öğrenci düzeyine uygun olacak, ilgi ve beklentilere uygun olacak, günlük yaşamdan olacak ya da günlük yaşamı ne yapacak? Yansıtacak. Birden fazla çözüm önerisi sunulabilir olacak. Ama ne olması gerekiyordu hatırlayın. Lütfen bir tane problem durumu, birden fazla çözüm, tamam mı? Yani birden fazla problem durumuna birden fazla çözüm değil. Tek bir problem durumuna bütün öğrenciler birden fazla çözüm üretme becerisini kullanacaklardı hatırlarsanız. Yine disiplinler arası ilişkilerin kurulması gerekiyordu. Yine efendim yapılandırılmamış olma özelliklerini taşıyordu. Bunları da proje sürecinde ne yapmıştık? Konuşmuş idik hatırlar iseniz. Yine şunlara dikkat edin, strateji bazında buluşla ya da sunuşla karşılaştırma noktasında kullanacağımız verilerdir bunlar da. Araştırma inceleme stratejisinde sevgili dostlar hem tümevarımsal akıl yürütme hem de tümden gelim akıl yürütme yolu aynı anda ne yapılabilir sevgili dostlar? Kullanılabilir. Yani tümevarım buluştaydı, sadece tümevarım. Tümden gelim sunuştaydı. Her ikisini de nerede kullanabiliyoruz? Araştırma inceleme yolunda kullanabiliyoruz. Aynı şekilde hem somut işlemler dönemi için dikkat edin, hem somut işlemler hem de soyut işlemler döneminde ne yapılabiliyor arkadaşlar? Kullanılabiliyor. Dikkat edin. Bazen burada kafa karışıklığı oluyor. Hocam somut işlemler döneminde nasıl araştırma inceleme kullanacak diye. E, düzeyine uygun problem verirsen ne yapabilir? Rahatlıkla kullanabilir genel çerçevesinde. Yine burada dikkat edin, ilerlemeci anlayışa dayanıyor, yapılandırmacı anlayışa dayanıyor. O bizim için önemli. Bilgi öznel sevgili arkadaşım, yapılandırmacı anlayışa dayandığı için bizim için önemli, bu da unutmuyorsun. Zaten bilginin nesnelliği nerede karşıma çıkıyor daha çok? Sunuş ve buluşta, ama araştırma incelemede bilgi nesnel.
Yine uygulama ve üstü basamakları kazandırıyor. Uygulama ve üstü basamakları kazandırıyor. Burada sentez var mı? Evet, sentez var. Zaten bilgi ne yapmış? Öznelleşmiş durumda. Sentez düzeyi her hedef araştırma inceleme stratejisi için uygun arkadaşlarım. Unutmayın. Hazır bulunuşluğun ne olması lazım? Yüksek olması gerekiyor. Bunun ne yapılabilmesi için? Kullanılabilmesi için sevgili arkadaşlar. Hazır bulunuşluk ne olmalı? Yüksek olmalıdır. Zaten uygulamadan başlıyor. Yani çocuklar eğer ki temel bilgileri bilmiyorsa, genel ilke ve kavramları bilmiyorsa araştırma inceleme stratejisi kullanmanızın bir anlamı yok. Hatta burada şöyle bir soru tipi var. Dikkat ediniz. Mesela der ki öğretmen araştırma inceleme stratejisini kullanmak istiyor. Onlara bir problem durumu getiriyor. Öğrenciler problem üzerine çalışmalarını istiyor. Fakat istenilen hedeflere ulaşmıyorlar. Bunun e, neden? Çünkü ön koşul öğrenme e, ön koşul öğrenmelerinin eksik olmasından kaynaklı. E doğal olarak ön koşul öğrenmeleri eksikse hemen sunuş yolu stratejisine ne yapabilirsin sevgili dostum? Başvurabilirsin. Genel çerçevesi bunun üzerine kurgulu. Yani ön koşul öğrenme eksikliği vurgusu varsa bir soruda, eğer ki bir strateji soruluyorsa direkt hemen neyi tercih etmelisin? Sunuş stratejisini tercih etmende fayda var. Okulda kullanılabileceği gibi okul dışında da kullanılabiliyor. Dikkat edelim, önemlidir bizim için. Yine bireysel kullanılabileceği gibi grupla da gerçekleşebiliyor. Yani aslında bu genel olarak yapılandırmacılıktan gelen neler? Özellikler olarak alabilirsin sevgili dostum. Öğretmen burada nedir arkadaşım? Rehberdir. Dikkat edelim. Öğretmen rehberdir. Öğrenci ise merkezdedir. Tamamen öğrenci odaklı gerçekleşen bir etkinlik olarak ne yapabiliriz dostlar? Alabiliriz. Mesela ne dedik? Buluşta öğretmen sürekli rehber dedik ama burada ne? Rehber. Sürekli rehberle rehber olma farkı ne? Bak burada bilgi öznel, farkındaysan. Bilgi öğretmen için de özge, öznel. Hatta yapılandırmacı anlayışta hep şunu söyleriz. Öğretmen öğrencisiyle birlikte ne yapandır? Öğrenendir. Bak unutma. Ama buluş stratejisinde şöyledir. Öğretmen bilgiyi bilen kişi, çocukları da o bilgiye ulaştıran kişidir. Burada birlikte öğrenme süreci de var. Ama orada birlikte öğrenme gibi bir durum söz konusu değil. Hangi yaklaşımlarla kullanılır? Özellikle proje, dikkat edin. Proje yaklaşımı, problem çözme yöntemi bizim için önemli. Yine örnek olay yöntemi kullanılabilir. Dikkat edelim, önemlidir. Efendim yine gezi gözlem kullanılabilir, değil mi? Gezi gözlem kullanılabilir. Beyin fırtınası etkinlikleri yaygın olarak ne yapılabilir sevgili dostlar? Kullanılabilir. Ama en uygun hangisidir derse, en uygun hangisidir derse neyi tercih etmenizde fayda var? Proje ve problem çözmeyi tercih etmenizde fayda var. Bizim için önemli çünkü orada yine hangi ismi görüyorduk? John Dewey ismini gözlemliyorduk. Araştırma inceleme stratejisiyle ilgili bunları bilmemiz fazlasıyla yeter. Ben şimdi size basit bir karşılaştırma tablosu hazırlayacağım. Onları birlikte Karşılaştıralım. Stratejiler faslında böylelikle ne yapmış olalım dostlar? Bitirmiş olalım. Bakalım. Şimdi üç tane temel stratejimiz var. Bunlardan bir tanesi bize soru olarak gelecek. Bazen aynı soru içerisinde ikisini bir arada da ne yapabilirler? Sorabilirler. Doğal olarak kaçırma e, lüksünüz yok. Şimdi kaç stratejimiz var dedik? üç tane temel stratejimiz var. Neydi onlar sevgili arkadaşım? Sunuş yolu. Hemen yazalım şöyle kısaca. Sunuş yolu. Diğeri neydi? Buluş yolu. Bir diğeri neydi? Araştırma, inceleme yolu sevgili arkadaşlar. Araştırma, inceleme yolu. Baştan sona bir karşılaştıralım şöyle. Şimdi sunuş yolunun temsilcisi ortaya atan kimdi arkadaşım? Ausubel, değil mi? Hemen bunu yazalım. Buluşta kim vardı sevgili dostum? Bruner, önemli bir isim. Araştırma incelemede kim vardı? John Dewey, değil mi? Bizim için önemli. Şimdi sunuş hangi felsefeye dayanıyordu? Esasici eğitim felsefesine dayanıyordu. Harika, hatırladın. Buluş, evet, ilerlemeci eğitim felsefesine dayanırdı. Efendim, araştırma inceleme hem ilerlemeci eğitim felsefesinin hem ilerlemeci eğitim felsefesinin hem de yeniden kurmacılığın özelliklerini ne yapar? Taşır demiştik. Hatırlarsan önemlidir. Burası bilişselci, yani bilginin anlamlı bir şekilde örgütlenmesini ön plana çıkarıyor. Buluş da bilişselci sevgili dostum. Burada ne vardı? Araştırma incelemede yapılandırmacılığa dayandığını ne yapma? Unutma. Buradan hareketle şu yorumu yapıyoruz hemen. Burası çok önemli, unutmuyorsun. Bilgine, buluş, sunuşta bilgine nesnel, değil mi? Buluşta bilgine nesnel sevgili arkadaşım. Nesnel bilgi. Efendim araştırma incelemede ne? Bilgi ne yaptı? Öznelleşti. Önemli. Öznel bilginin olduğu tek strateji o zaman ne? Araştırma inceleme. Diğer ikisinde de ne? Gördüğün gibi nesnel. Unutmuyorsun. Geldim buraya. Bilme kavrama düzeyi öğrenmeleri kazandırır. Değil mi? Bilme kavrama düzeyi öğrenmeleri kazandırır. Üst düzey düşünme becerisi geliştirmez. Uygulamaya yönelik hedefleri kazandırmaz. Bunları lütfen unutma. Yaratıcılık yok, eleştirel düşünme yok, analitik düşünme yok. Bunların hiçbirini sunuş stratejisiyle kazandırmayız. Temel derdimiz neydi? Hazır bulunuşluğun düşük olduğu durumlarda kullanmak. Yani ön koşul öğrenme eksiklerini tamamlamak adına genel çerçevede ne yapıyorduk? Kullanıyorduk. Ya da e, düş, yüksek yazdım, özür. Hazır bulunuşluğun ne olması lazımdı? Düşük olması gerekiyordu. Ön koşul öğrenme eksiklerini tamamlama, kavram yanılgılarını belirleyip giderme amacıyla kullandığımız bir yapı idi. Buluş stratejisi ise kavrama ve üstü basamakları kazandırır demiştik. Hatırlayın, ama ne yoktu? Sentez karşımıza ne yapmaz dedik? Çıkmaz. Daha doğrusu sentez düzeyi hedefleri buluşla ne yapmıyoruz? Kazandırmıyoruz çocuğa çünkü bilgi nesnel.
Yeni bir şey üretmesini, yeni bir şey ortaya koymasını ne yapmıyoruz çocukların? Beklemiyoruz. Kavrama üstü olduğu için hazır bulunuşluğun yüksek olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yani en azından temel bilgileri ne yapıyor olması gerekir? Biliyor olması gerekir. Öteki türlü neye başvurmanız lazım? Sunuşa başvurmanız gerekir. Araştırma incelemede ise uygulama ve üstü basamaklar vardır. Uygulama ve üstü basamaklar vardır. Yani analiz, sentez, değerlendirme gibi. Ve burada da yine kullanabilmeniz için hazır bulunuşluğun ne olması lazım? Yüksek olması gerekiyor. Yani öğrencinin ön koşul öğrenmeleri tam olacak ki öğrenci problemi ne yapabilsin? Çözemesin. Çö- çözebilesin. Çözebilsin. <laughs> Cümle kuramadık. Hazır bulunuşluk yüksekse kullanıyoruz. Unutmayın. Eğer ki hazır bulunuşluk düşükse neye başvuracaksın? Sunuş stratejisine başvurabilirsin. Burası öğretmen merkezli, öğretmen odaklı bir yapıda hareket ediyordu. Unutma bunu lütfen. Öğrenciye ne dedik? Pasif demeyelim demiştim. Hatırladın mı? Öğrenci yarı aktiftir. Çünkü bilgiyi örgütleyen, bilgiyi anlamlandıran kimdir? Bireyin kendisidir. Burada öğretmen sürekli rehber demiştik. Yani öğrenciyi ne yapması gerekiyordu? Sürekli yönlendirmesi gerekir. Öğrenciyi motive etmesi gerekir, ipucuyla yönlendirmesi gerekir, pekiştirmesi, merak duygusunu sürekli diri tutması gerekir. Buluşu yönetmek zor iştir arkadaşlar. Bu yüzden öğretmenlik e, sürecinde en çok yorulan öğretmenlerimiz okul öncesi ve sınıf öğretmenleridir. Yani bu kullanılan dönem itibariyle aşırı derecede yorucudur. Öğrenci de nerede burada? Merkezde yer alır, unutmuyorsun. Öğrenci merkezli bir yapıdadır. Burada öğretmen rehber konumdadır. Bilgiyi öğrenciyle birlikte ne yapan? Öğrenen bir konumda, unutmuyorsun. Öğrenci merkezli, öğrenci süreci başından sonuna ne yapabilir? Yönlendirebilir sevgili arkadaşlar. Bunun yanında şuna bakalım, önemlidir bu. Soyut işlemler döneminde kullanılıyor değil mi? Soyut işlemler döneminde. Neden hocam? Daha çok orada tercih edilir. Bunun nedeni şu, genel ilke ve kavramları açıklıyorsunuz. Çocuklar soyut kavramları anlamlandırabilmesi için soyut işlemler döneminde olması lazım. Yani somut işlemler döneminde bilgi aktarımı çok fazla işe yaramaz. Burada ise ne zaman tercih ediyorduk? Somut işlemler döneminde tercih ediyoruz sevgili arkadaşım. Unutmuyorsun. Burada ise, burada ise hem soyut işlemler hem de somut işlemler döneminde ne yapılabilir? Kullanılabilir dönem açısından. Bizim için önemli. Sunuş stratejisiyle birlikte anlatım yöntemini kullanabilirsiniz. Soru cevap kullanabilirsiniz, değil mi? Soru cevap demiştik, hatırlayın. Gösteri demiştik. Kavram haritaları, zihin haritaları ne yapılabilir? Kullanılabilir. Buluşta yine deney yöntemi kullanılabilir. Örnek olay yöntemi kullanılabilir. Tartışma etkinlikleri kullanılabilir. Özellikle ne demiştik? Ee, Sokratik tartışma kullanılabilir, münazara kullanılabilir, zıt panel kullanılabilir, vızıltı grupları kullanılabilir vesaire.
Araştırma, inceleme problem çözmeye odaklıdır daha çok. Problem çözme yöntemi kullanılabilir, proje kullanılabilir. Örnek olay, beyin fırtınası, yine gezi gözlem gibi etkinlikler. Gezi gözlem gibi etkinlikler buluşta da kullanılabilir. Onu da yine unutma. Sunuş ekonomiktir sevgili arkadaşlar kullanımı. Zaten uygulanan yöntem tekniklere baktığınızda da bunu rahatlıkla ne yapabiliriz? Görebiliriz. Buluş zaman alır, ekonomik değildir sevgili arkadaşım, unutmuyorsun. Ekonomik değildir, zaman alır. Hatta kullanılan yöntemler materyal zenginliği ister, değil mi? O da önemli. Aynı şekilde araştırma, inceleme de ekonomik değildir sevgili arkadaşım. Bu da bizim için yine önemli bir kural, unutmuyorsun. Burada bir başka boyuttan bakalım. Ee, konu anlatırken, onları verirken buraya değinmedik ama eski bir sorusunda vardı. Dikkat edelim. İşbirliğine dayalı öğrenme, işbirliğine dayalı öğrenme sunuşta var mıdır sizce? İşbirliğine dayalı öğrenme sunuşta yoktur arkadaşlar. Yani grup çalışmaları çok ön plana çıkmaz. Öğretmen merkezli olduğu için, öğretmen odaklı olduğu için işbirliğine dayalı çalışmalar olmaz. Ama buluşta işbirliğine dayalı çalışmalara yer ne yapabiliriz sevgili dostlarım? Verebiliriz. İşbirliğine dayalı çalışma ya da grup çalışmaları ne yapılabilir? Gerçekleştirilebilir. Bizim için önemlidir. Aynı şey ne için de geçerli? Ee, araştırma inceleme için de geçerlidir. İşbirliğine dayalı çalışmalar araştırma incelemede de ön plana ne yapar? Çıkar. <coughs> Sınıf dışı çalışmaları hangisinde daha çok yaygın görürüz? Sınıf dışı çalışmaları yine buluş ve dikkat edelim. Buluş ve nerede? Sınıf dışı etkinlikler kullanılabilir. Sınıf dışı etkinlikler kullanılabilir. Nerede? Araştırma, inceleme ve de buluş stratejisinde. Sunuşta ona çok ihtiyacınız olmaz. Zaten öğretmen odaklı bir yapısı vardır ve öğretmen sadece o ön bilgileri kazandırma, bilgi eksiklerini, öğrenme eksiklerini kazandırma, genel ilke ve kavramları, olguları öğretme üzerine kullandığı bir yaklaşımdır. Bu karşılaştırma tablosunda sadece aşamaları yok sevgili arkadaşlar. Sadece aşamaları yok. Hatırladım, bir şey atlamışız. Evet, ondan da bahsedelim hadi. Son olarak sunuş yolunda ne vardı? Tümden gelim kullanılıyordu. Ders genelden özele işlenir, değil mi? Buluşta ne vardı sevgili arkadaşım? Tüme varım vardı. Ders hem özelden neye doğru? Genele doğru işleniyordu. Efendim araştırma incelemede şurada bir boşluk kalmış, oraya yazayım. Hem tümden gelim hem de ne kullanılıyordu arkadaşım? Tüme varım yaklaşımı kullanılabiliyordu. Döneme göre o tercih edilebiliyordu hatırlar iseniz.
Bu tabloda sadece aşamaları yok arkadaşlar. Aşama mantığını da sunuşu tüm, tümden gelimden unutmuyorsun. Buluşu tüme varımdan unutmuyorsun. Araştırma incelemenin basamaklarını da şöyle yazayım buraya. Basamak olarak hatırlamak istiyorsan. Problem çözme basamaklarıdır sevgili arkadaşlar. Yani eğer ki bize araştırma inceleme basamakları sorulursa muhakkak ki neyi soracaklar? Problem çözme basamaklarını soracaklardır. Temel mantığında hani o problemin hissedilmesi, tanımlanması diye başlayıp biten sürecimiz. İşte bu tablo size bir tane tertemiz soru çözdürecek arkadaşlar. Buna dikkat ederseniz bir problem çıkmaz. Öğretim stratejileri soruları görece kolay sorular. Rakiplerinizin hepsi yapacak. Yani e, iyi rakipleriniz, iddialı rakipleriniz yapacak. O yüzden sizin de kaçırma lüksünüz yok. Buraya kadar olan kısımda öğretim yöntem teknikleri dersini yarıladık sayılır. Evet, tam olarak yarıladık. Hatta ders tanıtımında size şunu söylemiştim. Düşünme becerileri, öğretim ilkeleri, modeller ve stratejilerden bize on ya da on bir tane soru sorulacak. Kalan on on bir soru nereden geliyor? Yöntemler ve tekniklerden geliyor. Orada biraz daha hızlı, biraz daha teknik olarak ilerleyeceğiz. Ö Y T'nin teorik kısmı şu an için aslında kabaca bitmiş durumda. Burayla ilgili bol soru çözüyoruz. Bol pratik yapıyoruz. Konu eksiğimiz varsa onları kapatıyoruz. Süreklilikle yanlış yaptığımız sorularda dönüp o konuya tekrar bakıyoruz. Eksikliğimiz neymiş onu gözlemliyoruz. Buradaki on on bir soruyu ceplememiz lazım. Bunlar unutulmasın. Görüşmek üzere diğer videomuzda. Hoşça kalın.